Olan insan, seven insan çok hatalar yapar. Bazen gözünün önündeki hiçbir şeyi görmez. Onun için kör olarcasına sevmeyin arkadaşlar. İmkansız olan hiçbir şeyi sevmeyin. Bu hayatta tek huzur bulunacak yer Allah'la insan arasındaki kurulmuş bir bağdır. Huzur ve aşk arıyorsan ilk önce iman dolu bir yüreğin olacak. İlk önce Mevlam'la iç içe olacaksın. O sana zaten doğru kişiyi, doğru yönü, doğru adresi verir arkadaşlar. Şükür, dua, sükut, sabır ve her zaman anne ve babalarımızdan dua almayı unutmayalım. Yaşayan anne babalarımızdan dua alalım. Yaşamayan, cennete intikal eden tüm anne babalarımızın ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Anne ve babalarımızın kıymetini bilelim. Onların ettiği duayı hiçbir zaman küçümsemeyelim. Çünkü anne duası kadar önemli bir dua yoktur arkadaşlar. 1000 tane nüsübete bedeldir. Bu aldığınız dua 1000 tane nüsübete bedeldir. Bunu da o annenizin, büyüklerinizin yapmış olduğu dua korur. Ya da hiç bilmediğiniz bir insana verdiğiniz bir sadaka korur. Onun için dua ve sadaka, böyle şeyler çok önemlidir. Biz İslam, Müslüman olan insanlar için böyle şeylere çok önem verin. Eğer bir gün büyük bir kaza atlatırsanız bunu o dualara hayra yorun ve dua almayı, sadaka vermeyi asla unutmayın arkadaşlar. Hem canınızın hem malınızın sadakasını verin arkadaşlar. Sizi 1000 tane şerden korur.
Beni bırakıp Gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz. Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu havada gidilmez, güneşli Son günüme kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
kadar, Türkiye'min taşı toprağı altın. Kurban olam sana Türkiye'm. Bura yeşillik arkadaşlar. Bu gördüğünüz yerde hatırlıyorsanız bir ara Bursa İnönü tarafı iyi yağmıştı. Bak gördünüz arkadaşlar. Yanan yerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Buralar böyle ta karın olduğu yere kadar yanan yerler arkadaşlar. Bura yok olan bir ormanımız. Bura yemyeşil duran bir ormanımız. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bizim oksijenimiz, geleceğimiz, gelecek yavrularımızın oksijeni. Ağaç olmazsa Türkiye olmaz. Bak görüyorsunuz arkadaşlar, yanan yerleri görüyorsunuz. İşte buralar yanan yerler. Bak yanan yerler. Kapkara. Burada kim bilir kaç sene sonra bir yemyeşil bir ağaç yetişecek. Belki 10 yıl, belki 20 yıl. Bak, yeşillik budur işte. Onun için ormanlarımıza sahip çıkalım. Bak karşı taraf yemyeşil bir alan arkadaşlar. Bak görüyorsunuz, şu karşı dağı görüyorsunuz. Şimdi simsiyah bir taş kütlesi halinde. Oralar hep ağaçtı, yemyeşil bir vadiydi. Bak göründüğü gibi görüyorsunuz. Bak yanan yer zaten otomatikmen belli. Yeşil, siyah. Yeşil ve siyahın buluşması işte bu arkadaşlar. Gördünüz. Onun için ormanlarımıza sahip çıkalım. Memleketimizin kıymetini bilelim. Bizim bizden başka dostumuz yoktur.
İki devlet, tek millet. Azerbaycan ve Türkiye.